Murat Yetkin, Yetkin Report. A B D Türkiye'den iki haftaya NATO onayını bekliyor ama zor. Doğrusu NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, Türkiye'yi endişelerini haklı bulduğunu sadece açık değil, kapalı toplantılarda da söylüyor. on altı Haziran'da Brüksel'de yapılan NATO Savunma Bakanları toplantısı ardından İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya üye olma talebi konusunda Türkiye'yi de memnun edip onayını almak için Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'la da diğer liderlerle de sürekli temas halinde olduğunu söyledi. Ama ne Türkiye'yi ne diğerlerini henüz ikna edebildi. Geçtiğimiz günlerde İsveç ve Finlandiya'daydı. İlk beyanları iki kuzey ülkesiyle de ilerleme kaydettiği yönündeydi. Ancak anlaşılan İsveç Başbakanı Magdalena Andersson'la yaptığı kayık gezisinde kürek çekmesi bile on bir Eylül seçimlerinde Kürt lobisini karşısına almaktan çekinen Andersson'un P K K'ya terörist diyoruz yetmez mi ısrarının ötesine geçemedi. Andersson'un azınlık hükümeti güven oyunu bile P K K yanlısı olduğunu gizlemeyen bağımsız milletvekili Amineh Kakabaveh'in tek oyuna borçlu. Muhalefet eleştiriyor. Suriye'de IŞİD'e karşı verilen İsveç silahları Irak'ta Türk askerlerine karşı kullanılırken yakalanırken Türkiye'ye P K K'ya karşı kullanılmasın diye silah ambargosu uygulayan İsveç, şimdi Türkiye ile ortak savunmada yer almak istiyor. Dünya küçük. Finlandiya da öyle. Finlandiya Başbakanı Sanna Marin, gerçi Andersson kadar katı değil ama o da P K K'yı terörist ilan etmiş olduklarını vurgulamanın ötesinde bir şey söylemedi bugüne dek. Asıl bastıransa öne çıkmayan A B D. Stoltenberg'in üç ülkeyi bir araya getirme önerisini Ankara reddetti. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, önce Türkiye'nin vaatlerinin sözde kalmaması, somut adım atılması koşulunun yerine getirilmesi gerektiğini söyledi. Stoltenberg öğleden sonra Tayyip Erdoğan'ı aradı. Ondan da benzer yanıt aldı. Genel Sekreterin İngilizce tweetlerinde Türkiye yerine Türkiye demesi sempatiyle karşılansa da direnişi kıramadı. Stoltenberg, Türkiye'nin İsveç ve Finlandiya onayını iki haftaya yani yirmi sekiz yirmi dokuz Haziran'daki NATO Madrid zirvesine dek almak istiyor. NATO'nun iki bin otuz stratejisine Rusya üzerindeki baskıyı artıracak iki yeni üyeyle başlamak istiyor. Doğrusu bunu görünüşte devrede değiliz, aralarında konuşsunlar havasından A B D istiyor bunu. Stoltenberg'in son mekik diplomasisine başlamadan önce Haziran başında Washington'da A B D Başkanı Joe Biden, Ulusal Güvenlik Danışmanı Jack Stoltenberg ve Dışişleri Bakanı Antony Blinken'le kapsamlı görüşmeler yaptığını akılda tutmak lazım. Washington'ın NATO zirvesinde zaferle çıkmak kadar önemsediği bir etken de Ağustos'ta bir ay tatile gitmeden önce İsveç ve Finlandiya'nın üyeliklerini kongreye sunabilmek.
Ankara onayını kolay vermeyecek. Aslında Ankara'da diğer herkes de sorunun A B D'de düğümlendiğinin farkında. A B D, P K K'nın Suriye kolu Y P G ve onlara paravan olarak kurdurduğu S G D'ye sanki bağımsız bir örgütmüş gibi silah, eğitim ve para vermeye devam ediyor. Sadece o da değil, Stoltenberg'in son beyanında terörle mücadele ve diğer konular ifadesinin altında F on altı talebi de var. Erdoğan adeta Biden'a madem ortak savunmamızı güçlendiriyoruz, ver onayını diyor. Oysa Washington'daki hava Türkiye'deki seçimlere dek F on altıların geleceği yönünde değil. Biden yönetimi zaten sallantıda görünen Kasım Kongre seçimlerine de bir de Rusya'ya karşı NATO genişlemesini sağlayamadan giderse Cumhuriyetçiler daha da sert yüklenecek. Zaten kongrede Cumhuriyetçiler kazanırsa Biden'a dünyayı dar etmek için ellerinden geleni yapacak. Türkiye ise eline geçen bu altın fırsatı sonuna dek kullanmak istiyor. Onayını NATO zirvesinde vermezse dünyanın sonunun gelmeyeceğini de biliyor. Dediğimiz gibi bunun A B D açısından Ağustos başı, İsveç bakımından da Eylül seçimleri gibi eşikleri var daha önümüzde. Kolaylaştırıcı adımlar da mümkün. Öte yandan Ankara'daki hesaplar Erdoğan onayını NATO zirvesi öncesinde ya da sırasında vermezse A B D'nin perde arkasından perde önüne çıkabileceğine göre yapılıyor. Bu durumda hedef kongre tatili öncesi Türkiye'yi zorlamak ya da teşvik etmek olacaktır. Teşvik etmenin yolu belli. Suriye P K K politikasında revizyon, F on altı satışı gibi Erdoğan'ın da Türk seçmenine sunabileceği adımlar, Finlandiya'dan çok İsveç nasıl olsa A B D Türkiye'yi ikna eder diyerek Kürt lobisiyle ayarı bozmak istemese de A B D'nin atacağı adımlar onları da etkileyecektir. Bu arada Biden yönetiminin de Türkiye'den kendi kamuoyuna sunacağı beklentiler olabilir. Örneğin FETÖ'ye yardım suçlamasından sekiz yıl dokuz ay hapse mahkum edilen A B D İstanbul Başkonsolosluğu'nda görevli Metin Topuz'un tahliyesi beklentisi var. Olur mu? Olur. Bunlar işin teşvik boyutu. Zorlayıcı adımlar da mümkün. Bir de zorlama boyutu var. Ankara'nın endişesi A B D kaynaklı gelebilecek mali vuruşlar. Bunlar belki iki bin on sekizde Rahip Brunson'ın tahliyesi olayında Başkan Donald Trump'ın ekonominizi mahvederim mesajı gibi açıktan olmayabilir bu defa. Ama artık Erdoğan'ın dahi Rusya-Ukrayna krizinin devamı ortadayken vatandaşları sıkıntıya katlanmaya çağırdığı bir dönemde fazladan mali müdahaleler can yakabilir. Hem de zaten ağır bir ekonomik kriz yüküyle seçime giderken. Ancak işin bir de ulusal çıkar boyutu var.
Haklıyken haksız konuma düşme endişesi bir yana, böyle bir fırsatın kırk yılda bir ele geçeceği de bir gerçek. Ancak her durumda Türkiye'nin taleplerinin tamamının iki hafta sonraki NATO zirvesine kadar yerine getirilmesi ve uzlaşma olmadan Ankara'nın İsveç ve Finlandiya'nın üyeliklerine onay vermesi zor görünüyor.